Vakratunda Mahakaya Suryakoti Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada. Vakratunda Mahakaya Suryakoti Samaprabha Nirvignam Kuru Me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Kızım senin adın ne?
Urmila.
Çok güzel şarkı söylüyorsun. Sesin de gerçekten çok güzelmiş. Kim öğretti bu şarkıyı sana?
Öğretmen ablam.
Bugünkü programın bütün övgüleri öğretmenimize gidiyor. Hepinizi tekrar ona hoş geldin deyip alkışa davet ediyorum.
Bay Bundela, buyurun. Bu hediyeyi öğretmen hanıma kendi ellerinizle verin. Bayan Veer Singh Bundela, lütfen sahneye gelin.
Geliyorum.
Davetimizi kabul edip onur konuğumuz olarak teşrif ettiğiniz için size minnettarız. Ama sizden bir ricamız daha var. Bu gece burada kalır mısınız? Umarım teklifimizi geri çevirmezsiniz. Eğer burada kalırsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Öyle olsun. Siz nasıl isterseniz.
Sizi tebrik etmem gerekiyor. Hapishanede nasıl kalınır bu katillerin arasında doğrusu? Güzel güzel tebrik ederim. Aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uzaklaş. Uzaklaş hadi git buradan. Git buradan hadi. Hadi.
Ne oldu? Neden bu kadar korkuyorsunuz? Sadece ayağınıza dokunmak istedim.
Ne diyorsun sen canım? Nasıl korkmayayım? He? Bunların hepsi hırsız katil. Eğer bana bir şey olursa ben ne yaparım? Bak. Sen katillerin arasında yaşamaya alışkınsın. Ama ben değilim işte. Aman tanrım. Sen ne dediğinin farkında değilsin. Hepsinin eli kanlı bunların. Hepsi katil.
Onlar da insan ama değil mi?
Ne diyorsun sen, insanlarmış. Eğer insan olsalardı burada olurlar mıydı? Görmedin mi, ayağıma dokunmaya geliyordu. Ayağımda koskocaman bir bileklik var. Ve o da onu çalmaya çalışacaktı. Evet, ben yine akıllılık yapıp geri çekildim. Eğer geri çekilmeseydim o zaman öldürebilirdi bile. Sen de burada ne diyorsun? Bunların gölgesinde bile durmamalıyım.
Burada sadece katiller ve suçlular yok Bayan Amala.
Öyle mi? Yoksa burada çok saygın insanlar mı yaşıyor? Ha? Söylesene.
Hayır. Sizin ve benim gibi insanlar yaşıyor. Belki kötü değillerdir de onları kader bu hale getirmiştir.
Sana gerçeği söyleyeyim. Biliyor musun? Ben evimde karanlıkta bile uyuyamam. Kim bilir ya biri girerse? Bu dünya gerçekten çok kötü. Evet. Bu arada sana gerçeği söylüyorum. Biliyor musun? Ben var ya Yuvi'min babasını, onu bir an bile yalnız bırakmam. Evet. Ayrıca ben buraya gelmeye de meraklı değilim. Biliyor musun? Ben buraya sadece palayımı yapmaya geldim.
Evet. Biliyor musun ben hapishaneyi görünce ilk karısını hatırladım. Ve biliyor musun o da katildi. Üstelik bir de çok kötü bir kadınmış. Evet, hapishanenin bir köşesinde çürüyordur. Kötü kadın işte, kötü kadın.
Onu öldürmeye çalıştın demek kocamı. Kocamı öldürmeye çalıştın sen. Nasıl kocamı öldürmeye kalkarsın? Nasıl yaparsın bunu?
Biliyor musun benim ne oğlum var ne de bir kızım. Ama onun ilk karısından bir oğlu var. Ama görsen ne kadar da sevimli bir çocuk. Biliyor musun adı da Yuvraj. Evet, o da yakışıklı ama babası kadar yakışıklı değil. Evet ama babası var ya babası. O benim hayallerimi süslerdi. Evet.
Yuvraj nasıl görünüyor?
Ne? Çok genç bir çocuk, böyle güçlü kuvvetli. Evet, ben Yuvraj'ımı özenerek büyüttüm. Ne kadar uzun biliyor musun? Şu kadar falan var. Demek istediğim böyle basketbolcular kadar falan var. Evet, onunla konuşurken boynum ağrıyor. Evet, ciddi söylüyorum. Biliyor musun? Aynı masal kahramanları gibi.
Yanınızda Yuvraj'ın fotoğrafı var mı?
Ama ben onu zaten her gün görüyorum. Ayrıca fotoğrafını taşıyıp ne yapacağım ki, yanımda yok.
Babasının bir tanesi değil mi?
Anne bir tanesi. Babasından çok korkuyor. Evet. Ama benimle arası gerçekten çok iyi. Bütün gün bir önümde bir arkamda dolanıyor. Evet, çok seviyor beni. Böyle sessiz sakin bir çocuk. Hiç de sinirli değildir. Hiç kimselere sinirlenmez. Ama eğer birisi annesinin adını anarsa öfkesinden deliye döner. Evet, onu kontrol etmek çok zor olur. Doğru söylüyorum bak. Annesi kazara karşısına çıkarsa yemin ediyorum gider öldürür onu. Evet. Ondan o kadar nefret ediyor ki. Evet. Ama beni çok seviyor cidden. Beni çok seviyor.
Yuvraj.
Alo?
Alo? Ben Ichcha'nın annesiyim. Onunla konuşmak istiyorum.
Ah, öğretmen hanım programa gelen misafirlerle sohbet ediyor. Çağırayım mı?
Hayır, hayır. Çağırmayın lütfen. Ben zaten öylesine aramıştım. Sadece aradığımı söyleyin yeter. Ha?
Peki, iyi günler. Görüşmek üzere.
Peki.
Kim bilir ne kadar önemli misafirler geldi. Umarım Ichcha'mın programı yolunda gider. Umarım.
Bunlar da yok mu? Her şeyi anlıyorlar. Bu arkadaşım Pakya. Gelin Bayan Amala.
Of, çok yoruldum. Ayaklarım o kadar ağrıyor ki çok yoruldum Tanrım. Çok yorulmuşum aman Tanrım. Hey! Bu fanusu buraya kim koymuş? Ay çok sinirlendim. Söylesene. Daha neler göreceğiz? Balık, yılan, fare, katil, hırsız kim bilir daha neler göreceğiz. Yeter artık. Yeter artık, artık hiçbir şey görmek istemiyorum.
İçeri gelsenize.
Bayan Amala, siz çok yorgunsunuz. Ben gideyim.
Evet, ayaklarıma kara sular indi. Çok da acıktım. Resmen açlıktan ölüyorum. Bana yiyecek bir şeyler, tatlı olabilir, ekmek olabilir, bir şeyler getirin. Gerçekten çok acıktım. Şimdilik bu kadar. Sağ olun.
Tamam. Peki ya siz?
Eğer çay varsa...
Çay istiyor.
Ne içersiniz? Çay, soğuk bir şeyler ya da başka bir şey?
Hayır, çok teşekkür ederim. Doğrusu ben soğuk şeyler içmiyorum. Bir fincan çayınız varsa harika olur ama. Amerika'dakiler çok güzeldi. Oradaki çayı çok özledim. Zencefil, masala çayı. <laughs>
Masala çayı.
Aman Tanrım. Adeta çok tuhaf bir olay. Düşünsene ben onun biricik karısıyım ama ben bile bazen unutuyorum onun neler sevdiğini. Ama sen masala çayını sevdiğini nereden biliyorsun? Ben bile unuttum.
Ben...
Ben buranın masalı çayı çok çok meşhurdur. Ben düşündüm de belki siz de
Ondan mı? Tamam.
hemen gönderiyorum.
Evet. Çabuk olun, hemen göndersinler.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।